Evet, karma sorularımızla devam ediyoruz. 2017 lys sorusu. Taban yarıçapı 5, yüksekliği 12 birim olan şekil 1'deki dik dairesel koni tepe noktasından geçen tabana dik bir düzlem boyunca kesilerek özdeş iki parçaya ayrılıyormuş. Ne yapıyorum? Tabandan kesiyorum arkadaşlar. Şöyle iki eş parçaya ayırıyorum. Bu iki eş parçayı döndürülüp şekil 2'deki gibi yarım çemberler boyunca birbirine yapıştırılarak bir cisim oluşturuluyor. Ve bu cisim şekil 3'teki gibi düz bir masa üzerine konuluyormuş arkadaşlar. Ne yaptım? İkiye böldüm, yapıştırdım. Şöyle bir cisim geldi. Buna göre bu cismin içine sığabilecek küre biçimindeki en büyük topun yarıçapı kaç birimdir? Evet arkadaşlar, öncelikle yarıçap uzunluğu 5 olduğunu görün. Buralar neymiş? 5 santimetreymiş. Yüksekliğimiz arkadaşlar 12 santimetreymiş. Demek ki şunlar şuralar yani şu 12, şunlar arkadaşlar 12 santimetreymiş. Güzel. Peki bizden istenen, hatta şurası 12 santimetre. Değil mi? Şurası 12 santimetre. Neyse. Bizden istenen şurası arkadaşlar. Şöyle gösterelim de yükseklik olduğundan dolayı. Bizden istenen yarıçap uzunluğu. Şunun içine bir tane küre yerleştireceğim arkadaşlar. Şöyle bir küre yerleştireceğim. Değil mi? Bu kürenin yarıçapını istiyor bizden. Daha net görebilmek için arkadaşlar şurada bakın. Şurada önce bir göstereyim. Şurada arkadaşlar merkezimiz olsun kürenin. Kürenin merkezi şurada indirdiğim zaman şurası bu arada 5 santimetre. Değil mi? Toplamda 5 santimetre. Kürenin yarıçapına R dersem, ya şuraya R diyelim. R dersem 5 eksi R olur tamamı. Şuradan bir dik üçgen elde edersem, şuradan bir dik üçgen elde edersem 5, 12, 13 üçgeninden burası 13 santimetre olur arkadaşlar. 5, 12, 13'ten 13 santimetre olur. Bunu güzelce bir çizelim. Şöyle çizeyim. Daha net göreceksiniz. Şurada içerideki dik üçgeni çiziyorum. İçeride bulunan dik üçgeni şöyle çizdim. Şöyle dik. Şurası 13 santimetre olarak vermiş. Bir de şuradan arkadaşlar bakın. Şuradan şöyle çizersem. Şuradan çizdiğimi düşünün. Şuradan şöyle çizersem. Şurası da dik oldu. Yarıçap. Şurası merkez. Burası merkezi. Burası R. Burası R arkadaşlar. Tamamı 5'ti. Buraya ne kaldı? 5 eksi R geldi. Tamamı 13 olduğunu unutmayalım. Buraya da 12 mi kaldı? İki üçgen arasında benzerlik uygularsam ben R'yi yani yarıçapı bulurum. Buraya alfa diyelim. Buraya beta olur. Buraya alfa olur arkadaşlar. Şimdi küçük üçgende beta'nın gördüğü R, büyük üçgende beta'nın gördüğü 12 arkadaşlar.
90'ın gördüğü 5 eksi R, benzerlik uyguluyorum. 90'ın gördüğü 13. İçler dışlar yaparsam 13R eşittir 12 çarpı 5 60 eksi 12R eksi 12R artı 12R yani 25R yapar, eşittir 60. Her tarafı da 25'e bölüyorum. R eşittir. Sadeleştirme yaptım. 12 5 5'e böldüm. 12 5'e böldüm. 5. Demek ki yarıçapım 12 bölü 5 olacakmış. Bir daha söylüyorum arkadaşlar. Bir küre yerleştirdim içeriye. Bu kürenin şurası tam denk gelmez zaten arkadaşlar. Kürenin çap kısmıyla şu uzunluk 5 santimetreydi. Kürenin yarıçapına R dersem burası R ise burası 5 eksi R olacak. Burada bir dik üçgen elde ettim. Burada bir dik üçgen elde ettim. 5, 12, 13 üçgen elde ettim. Bu iki üçgen arasında benzerlik uygulayarak arkadaşlar yarıçapımı bulmuş oldum. Evet, 2016 LYS sorusu. Zeminde bulunan ve taban çapı ile yüksekliği 6 birim olan dairesel dik silindir biçimindeki bardağın üzerine yarıçapı 5 birim olan bir küre şekilde gibi yerleştiriyor. Bir bardak var. Üstüne ne koymuşum arkadaşlar? Küre şeklinde bir top koymuşum. Öyle düşünelim. Buna göre kürenin tepe noktasının zeminden yüksekliği h kaç santimetredir diyor. Kaç birimdir diyor. Şurasının kaç birim olduğunu soruyor. Bakın arkadaşlar, şurası 6'mış. Şunu bir çizeyim. Şuradan şöyle çizeyim. Ben şöyle çizdim. Şurası 5 ise burası da 5. Yarıçap tamamı 5'tir arkadaşlar. Bak. Şunun yarıçapını da çizelim. Yani çapını çizelim. Bunun çapı arkadaşlar 6 olduğu için yarıçapı 3. 3 olacaktır. Burası 5'ti arkadaşlar. Bunun kürenin yarıçapı da 5'ti. 3, 4, 5 üçgene gelmez mi? O zaman burası 4 mü olur? Yarıçap olduğu için tamamı 5, 4, 5'ti. Buraya 1 mi kaldı? Bakın. Şu yüksekliğe kadar, şuraya kadar olan kısım, dur bunu yeşile göstereyim. Şuraya kadar olan kısım 6 santimetre. Şurası 4 santimetre. Burası 5 santimetre. 6, 4, 10. 5 de buradan geliyor arkadaşlar. 15 birimmiş bizim H yüksekliğimiz. Evet, 2015 LYS sorusu. Küre biçimindeki bir mum tepesinden bir birim uzaklıkta ki yatay düzlemde şekil 1'deki gibi kesiliyor. 1 santimetre uzaklıkta kesiliyormuş arkadaşlar. Ve kısmı, kesilen kısım, üst kısmı atmışlar. Daha sonra kalan bu mummuş arkadaşlar. Kalan mum üst yüzün bir birim uzaklıktaki yatay düzlemde şekil 2'deki gibi tekrar kesiliyor ve üst kısmı atılıyor. Şekil 1'de oluşan dairesel kesitin alanı 11 pi birim kare ise Şekil 2'de oluşan dairesel kesitin alanı kaç birim karedir diyor. Evet arkadaşlar, bence bunu ben tekrar şurada çizeyim. Bakın şöyle bir çizim. Şöyle çizdiğimde bu bir birimlik olan kısımdı. Tamam, şöyle bir birimlik olan kesilen kısımdı. Bunun yarıçapını nasıl bulurum? Bu kesitin alanını 11 pi olarak vermiş. Yani pi çarpı r'nin karesi 11 pi'ymiş. Pi'ler gider. R eşittir kök 11 gelir. Demek ki şu uzunluk arkadaşlar kök 11'miş yarıçapı. Aynı şekilde bakın aynı şekilde 1 santimetre aşağısında bir kesit daha var değil mi? Bunu da kesip atmışız. Buraya da 1 santim olduğunu belirtelim. Ve merkezimizde kürenin merkezi de şurası olsun arkadaşlar. Bunu bilmiyorum. Şöyle çizdim. Şöyle çizdim. Peki buna da arkadaşlar tamamına R dersem yarıçapı, kürenin yarıçapına R dersem şu kısma ne kalır? R eksi 2 mi kalır? Şu yarıçap olduğu için burası da yarıçaptır arkadaşlar. Burası da R'dir. Şurada Pisagor bağıntısını uygularsam ben kürenin yarıçapını bulurum. R eksi 1'in karesi artı kök 11'in karesi bize R'nin karesini verecek. Bu da arkadaşlar R kare A eksi 2R artı R artı 11 eşittir. R kare, R kareler gitti. Eksi R geldi. Karşı tarafa attım. Artı R oldu. Pardon, şurası 1. Eksi 2R'yi karşı tarafa attım. Artı 2R oldu. 16 pardon 12'ymiş. Bugün bayağı bir işlem hatası yapıyorum. R buradan ne geliyor? 6. Demek ki yarıçapım kaçmış arkadaşlar? 6 birimmiş. Evet. Bu biraz karmaşık oldu. O yüzden buradan devam edeceğim. Merkezimiz burası. Şunun yarıçapını bilmiyorum. Bunun yarıçapına R diyeyim hadi. Şöyle çiziyorum arkadaşlar. Şurası dikkat et R eksi 2 idi. Değil mi? Şurası R eksi 2 idi. Şöyle çizersem. R eksi 2 şurası. Aslında R eksi 2 değil. Orası 4 birim arkadaşlar. 1 buradan, 1 buradan. Tamamı 6 idi. 2 buraysa buraya kaç kaldı? 4. O zaman burası kaç arkadaşlar? 4 birim. Yarıçapı ne buldum? 6 buldum. O zaman şurası da 6 birim. Dikkat edin. 6 birim. R 4, 6. Şurada bir dik üçgen oluştu. R'nin karesi artı 4'ün karesi bize 6'nın karesini verecek. R kare artı 16 eşittir 36. R kare eşittir 20. R buradan arkadaşlar kök 20 yani 2 kök 5 gelir. Bize ne istiyordu? Bu kesitin alanını istiyordu. Onun alanı da pi çarpı r kareden yani 2 kök 5'in karesinden arkadaşlar 20 mi yapıyor? 20 pi yapar derim. Bakın baştan söylüyorum. Önce bir küremi çizdim. Kesilen şu kesit alanını bize 11 pi verdiği için yarıçapı kök 11 oldu.
Bir birim bir birim buradan gelmişti. Çünkü bir aşağıdan kesmiş, bir birim de aşağıdan kesmişti. Merkezi şurada kabul ettim. Merkezin yarıçapına R dedim arkadaşlar. Burası R eksi 1 oldu. Burası R olmuş oldu. Burası da kök 11. Bunu burada bir Pisagor uygulayıp R'yi yani kürenin yarıçapını buldum. Kürenin yarıçapını yerine yazdım. Burası 2 birimdi zaten. Buraya kaç birim kaldı? 4 birim kaldı. Şurası merkez çünkü. Kürenin merkezi. Burası R. Yani bu R şu kesitin yarıçapı. R'nin karesi artı 4'ün karesi eşittir. 6'nın karesinden R'yi bulduk. Bu kesitin alanını istiyordu. Pi R kareden pi çarpı 2 kök 5'in karesinden de 20 pi gelmiş oldu. 2016 YGS sorusu. Yarıçapı 6 birim olan dik dairesel silindirin içine yerleştirilen 3 birim yarıçaplı küre biçiminde 2 adet demir bilyenin konumu şekil 1'de gösterilmiştir. Evet, silindirin içine 2 tane bilye atmışım, küre atmışım arkadaşlar. Sonra bilyelerin tamamı su içinde kalana kadar silindir suyla dolduruluyor. Silindiri suyla doldurmuşum. Bilyeler altta kalmış. Buna göre şekil 2'de silindirin bulunan suyun hacmi kaç santimetre küptür? Şu suyun hacmini istiyor. Peki şu kısımdan, yani silindirin şu kısmının hacminden bilyelerin hacmini çıkartırsam arkadaşlar, iki bilyenin hacmini çıkartırsam suyun hacmini bulurum. Bir daha söylüyorum. Şu silindirin, yani mavi ile gösterdiğim mavi silindirin diyelim. Mavi silindirin hacminden arkadaşlar ben iki tane kürenin hacmini çıkartırsam suyun hacmini bulurum. Peki önce silindirin hacmini, şu mavi ile gösterdiğim silindirin hacmini bulalım. Bakın arkadaşlar. Çap neymiş? 3'müş. O zaman şurası 6 birim olmaz mı? 6 birim. Demek ki yüksekliğimiz neymiş arkadaşlar? 6 birim. Ve bize silindirin yarıçapını 6 birim olarak vermiş. Yükseklikte 6 birim, yarıçapta 6 birim. Silindirin hacmi neydi? Pi çarpı R kare. R karemiz 6, 6'nın karesi. Yüksekliğimiz ne arkadaşlar? 6. Eksi 2 tane kürenin hacmi. Kürenin yarıçapı 3. Kürenin hacmi 4 bölü 3 çarpı pi r küptü. R'miz de yani yarıçapımız da 3'tü. 3'ün küpü diyeceğim. Gerekli düzenlemeleri, sadeleştirmeleri yapalım. 3'ün küpü 3'e böldüm. 9 gelir. 9 kere 4 36. 2 daha 72 mi yapıyor? Eksi 72 pi. 6'nın karesi çarpı 6'nın küpü oldu burası. Yani 216 pi çıkartırsam 144 pi yapar. 144 pi birim küp ne varmış arkadaşlar? Burada su varmış. 72'si zaten bilyelerden oluşuyor. Yani kürelerden oluşuyor.
Evet, yarıçapı 3 cm olan O merkezli küre içine ekseni küre merkezinden geçen 1 cm yarıçaplı dik dairesel silindir aşağıdaki gibi yerleştiriliyor. Kürenin içine bir tane daha ne yapmışım arkadaşlar? Silindir yerleştirmişim. Bu silindirin bizden hacmini istiyor. Bu silindirin yarıçapını biliyorum. 1 arkadaşlar. Kürenin yarıçapını biliyorum. Kürenin yarıçapını vermiş. 3 vermiş. Şu yükseklikleri bulursam ki şu yüksekliği bulursam iki katından toplam yüksekliği ben bulurum. Şu yüksekliğe h diyeyim arkadaşlar. Şu yüksekliği önce bulalım Pisagor uygulayarak. H'ın karesi artı 1'in karesi bize arkadaşlar 3'ün karesini verecek. H kare eşittir. 9 eksi 1'den 8. H buradan arkadaşlar kök 8 yani 2 kök 2 mi geliyor? 2 kök 2'ymiş. Burası da o zaman 2 kök 2. Şu kısımda 2 kök 2. Toplam yüksekliğinde olmuş oldu arkadaşlar. 4 kök 2 olmuş oldu. Peki benim silindirin hacmi neydi? Pi r kare çarpı h bizim silindirin hacmiydi değil mi? Silindirin hacmi lütfen unutmayalım. Pi çarpı r'miz yarıçapımız ne? Silindirin yarıçapı 1. 1'in karesi çarpı toplam yüksekliğimiz ne arkadaşlar? Toplam yüksekliğimiz 4 kök 2. Çarparsam buradan ne geliyor? 4 kök 2 çarpı pi santimetre küp gelmiş oluyor. Evet, yarıçapı 3 kök 3 santimetre olan bir kürenin içine yerleştirilebilecek en büyük hacimli küpün hacmi kaç santimetre küptür? Evet, kürenin içine bir tane arkadaşlar ne yerleştiriyormuşum? Kötü çizeceğim. Olsun. Önemli değil. Şöyle bir ne yerleştirdim? Küp yerleştirdim diyelim. Güzel çizemedim. Şimdi arkadaşlar şeyi bilmiyorum. AA diyorum şeye. Bu küpün ayrıtlarına. Şunu söyleyeyim. Direkt hiç uzatmayacağım. Bir önceki dersimde de çözmüştüm. Cisim köşegeni arkadaşlar kürenin, eğer böyle bir tip soruyla karşılaşırsanız kürenin cisim köşegeni, pardon küpün cisim köşegeni, küpün şuradan daha güzel yazayım. Küpün cisim köşegeni kürenin arkadaşlar çapına eşittir. Eğer böyle bir soru sorarsa. Peki küpün cisim köşegeni arkadaşlar neydi? A kök 3'tü değil mi? Hatırla. A kök 3 bizim için cisim köşegeniydi prizma konusunda. A kök 3 eşittir. Yarıçap 3 kök 3 ise çap 6 kök 3'tür. Bu 6 kök 3'e eşit olacak. Kök 3'ler gitti. A buradan 6 santimetre geldi. Küpün hacmi 6'nın küpünden 216 santimetre küptür.
Bir önceki sorumda çözdüm. Daha detaylı bir biçimde ne yaptım arkadaşlar? Şurada bir dik üçgen oluşturdum. Burası A kök 2 idi. Burası A'ydı. O zaman burası A kök 3 oluyordu. Burası bizim için kürenin merkezi 3 kök 3'e 3 kök 3 toplamda 6 kök 3. Bizim için küpün cisim köşegeni ne oluyor? Kürenin çapına eşit olmuş oluyor. Cisim köşegeni A kök 3. Çap da 6 kök 3 olduğu için A ne geldi? 6. Demek ki küpün bir ayrıtı 6 santimetreymiş. O zaman hacmi de 216 santimetre küp olur. Diğer bir başka sorum, yarıçapı R olan bir küre ile taban yarıçapları R olan bir dik dairesel silindir ve bir dik dairesel koni veriliyor. Bu üç cismin hacimleri eşitmiş arkadaşlar. Hemen hacimlerini eşitliyorum. Bakın 4 pi r küp 3'tü. Eşitmiş bu kürenin hacmi arkadaşlar. Kürenin hacmi. Koninin hacmini yazalım. Koninin hacmi pi r kare h bölü h1 diyelim, hatta yüksekliğini bilmiyoruz. H1 bölü 3 dedim. Bu koninin hacmi eşittir arkadaşlar. Bir de silindirin hacmi pi r kare çarpı h. Buna da h2 diyelim. Çünkü koni ile silindirin yükseklikleri eşit olamaz. Silindirin hacmi diyelim. Bakın 1. Koninin yüksekliği silindirin yüksekliğinin 3 katıdır diyor. Hangileri doğrudur diyor bu arada. İfadenin hangileri doğrudur? 1. Koninin yüksekliği silindirin yüksekliğinin 3 katıdır. Şurada koni ile silindir arasında bağıntı oluşturalım. H1 bölü 3 neye eşit arkadaşlar? Pi r kare çarpı H2'ye eşitti. Şunlar gitsin. Pi r kareler gitti. İçler dışlar yaparsam H1 ne geliyor arkadaşlar? 3 tane H2'ye eşit. H2 silindirin yüksekliği değil mi? Gerçekten de koninin yüksekliği silindirin yüksekliğinin 3 katına eşitmiş. Doğru diyeceğim. İkinci sorum, silindirin yüksekliği 2R bölü 3 diyor. 2R bölü 3. Şurada bunu kıyaslamasını kürenin hacmi ile yapacağım. Silindirin yüksekliğini bulmak için. Şurada pi'ler gitti. R kareler gitti. R kaldı. 4R bölü 3 eşittir H2. H2 dediğimde silindirin yüksekliği de. Demek ki silindirin yüksekliği 4R bölü 3'müş. Ama bize ne vermiş? 2R bölü 3 vermiş. Yanlış diyeceğim. Diğer üçüncü öncülüm koninin yüksekliği 4R'dir diyor. Hemen küre ile bunun kıyaslamasını yapalım arkadaşlar. Bölü 3 eşittir. Pi r kare çarpı H1 bölü 3. Pi'ler gitti. R kareler gitti. R 3'lerde gitti. 4R eşittir H1 geldi. Gerçekten de koninin yüksekliği arkadaşlar 4R doğru söylemiş. Cevabım ne geliyor? 1 ve 3 ÖSYM sorusudur arkadaşlar.
Evet, 2017 YGS sorusu. Aslında ben bu soruyu 3 dakikalık video ile YouTube kanalımıza atmıştım ama daha basit, daha güzel bir detaylı bir şekilde göstermek istiyorum. Bakın şimdi yüksekliği 10 birim olan içi boş bir dik dairesel silindirin içine şekil 1'deki gibi yüksekliği 10 birim olan bir dik koni yerleştirilmiştir. Bu silindirle koninin arasına hacmi V1 birim küp olan su doldurulmuş ve suyun yüksekliği 5 birim olmuştur. Sonra bu cisim şekil 2'deki gibi ters çevrilmiştir ve bir miktar su eklendikten sonra suyun hacmi de V2 birim küp ve yüksekliği 5 birim olmuştur. Buna göre V1 bölü V2'yi soruyor. Koninin içine de su girişi olmadığını soruyor. Evet, bak silindirin içinde bir tane koni var, değil mi? Su var bunun içinde. Ters çeviriyorum. Bu şekilde alıyor arkadaşlar. Bizden bu suyun miktarını istiyor. Aslında şu içerideki suyun miktarını istiyor arkadaşlar. Peki. Şunu muhakkak söylemek istiyorum. Eğer bir soruda koni kesiliyorsa, koni bir cismin içine yerleştiriliyorsa muhakkak arkadaşlar benzerlik uygulayın. Ne demek istiyorum? Bu koninin toplam yüksekliğine bakın arkadaşlar. 10 birim değil mi? Burası da 5 o zaman. 5 bölü 10 değil mi? Bakın 5 bölü 10. Yükseklikler arası benzerlik oranından 5 bölü 10. Yani 1'e 2 oran var değil mi? O zaman şuranın yarıçapı koniden bahsediyorum. Şu arkadaşlar şurada bir tam çizememişiz. Şuradaki yarıçap R ise buradaki yarıçap, keşke şöyle çizseymişiz. Burası da 2R olur değil mi? 1'e 2 oran olduğunu söylemiştim. Peki yarıçap oranı ve yükseklikler oranı arkadaşlar hacmin küpüydü değil mi? Mesela bakın R1 bölü R2'nin küpü hacimler oranına eşitti. Bunu lütfen unutmayın demiştim. O halde 1 bölü 2 bizim için ne arkadaşlar? Yarıçaplar oranı. Bunun küpü hacimler oranı verecek. Yani 1'e 8. Demek ki şu küçüğe ben V dersem, şu küçük koninin hacmine V dersem tamamı 8V olacağından buraya kaç kalıyor arkadaşlar? 7V kalıyor. Bir de dikkat ederseniz koninin hacmi pi r kare h bölü 3 iken silindirin hacmi pi r kare h'tı. Yani 3'te 1'ine eşit değil mi arkadaşlar? Bir silindirin yüksekliği aynı olan ve yarıçapı aynı olan bir silindir koninin hacminin 3 katına eşittir. Koninin hacmine bakıyorum 8V. O zaman toplam silindirin şu hacmi 24V olmaz mı 3 katından? Yarısı olduğu için yarısı 12V idi. Değil mi arkadaşlar? 12V, 7V ise koninin kesik konide kaldıysa şu kısımlar arkadaşlar, şu kısımlar ne olacak? 5V olacak. Cepte kalsın. Aynı şekilde diğerine bakıyorum. Burası V'ydi, burası 7V'ydi arkadaşlar.
1'e 2 oran olduğunu söylemiştim. Yani 7 bölü 8 değil mi? 7 bölü 8. Ama gerek yok. Çünkü ben yarısına ne demiştim? 12V demiştim değil mi silindirin yarısına? Silindirin yarısı 12V ise şu kalan kısım burası V ise buraya kaç V kalır arkadaşlar? 11V kalır. Bakın şu suyun şu suya oranı yani 5V1 arkadaşlar, 5V diyelim. V1 5V bulmuştuk. V1 bölü V2 5V bulduk. Bunu da 11V bulduk. V'ler gidiyor. 5 bölü 11 şeklinde geliyor. Ha hocam ben bu silindirin yarısını hesaplasam, koninin kesik konini de o silindirin hacminden çıkarsam bu alanı bulurum. Yani hacmi bulurum. Aynı şekilde burada da aynı şeyi uygulasam, şu silindirin yarım silindirden şu küçük koni çıkarsam bu suyu bulurum. Bu suyu da bu suya böldüğüm zaman da V1 bölü V2 bulmuş olurum diyorsan bulabilirsin ki ben bunun videosunu çektim. YouTube kanalına attım. Veya da benim dediğim gibi böyle de çözebilirsiniz arkadaşlar. Evet, gene benzer bir soru gene ÖSYM sormuş arkadaşlar. Yüksekliği 7 cm tamamı suyla dolu olan bir dik dairesel silindir ile aynı tabanlı ve yüksekliği H santimetre olan boş bir dik koni şekil 1'deki gibi birleştirilmiştir. Çok güzel. Bir koni ile bir silindiri birleştirmiş arkadaşlar. Bu cisim şekil 2'deki gibi ters çevrilmiş ve cismin içindeki suyun yüksekliği bir anda arkadaşlar 11 santimetre olduğuna göre H'ı soruyor bize. Şu yüksekliği soruyor bize. Peki şunun hacmi ile bunun hacmi aynı değil mi? Aynı. Çünkü aynı su değil mi? Aynı su miktarı var. O halde ben bunun suyu bu suya eşitlersem yüksekliği aslında bulabilirim. Nasıl? Şu suyu önce bulalım. Bu yarıçapı ne vermiş? Yüksekliği 7 santimetre vermiş. Yarıçap vermemiş. Olsun, R diyelim arkadaşlar. Bunun hacmi pi r kare h, yani yükseklikten 7. Eşit olacak arkadaşlar. Dikkat, dikkat. Şurada bir koni, şurada da bir küçük bir silindir var değil mi? Ben şu koninin yüksekliğini biliyorum. Yüksekliği ne bu koninin arkadaşlar? H. Şu H ise, şurası H ise o zaman şuradaki silindirin yüksekliği 11 eksi H'tır. O halde pi çarpı R kare çarpı 11 eksi H şu miktarı verdi. Bir de şu koninin içindeki suyu hesaplayalım. Koninin hacmi neydi arkadaşlar? Pi r kare çarpı h bölü 3'tü. Lütfen bunu unutmayalım. Karşılıklı pi r karelerin hepsi gider. Karşılıklı pi r karelerin hepsi gider. 7 eşittir. Buradan 11 eksi h artı h bölü 3 gelmiş oldu.
11'i karşıya at. Eksi 4 eşittir. Eksi 3h artı h eksi 2h bölü 3. İçler dışlar yaparsam hatta şu ikileri sadeleştireyim. 2. Eksiler de artı oldu. İçler dışlar yaparsam h ne geliyor? 6. Demek ki şu yüksekliğim kaç santimetreymiş? 6 santimetreymiş arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Silindirin şu kısmı şu suyla şu su aynı. Bu suyla bu su aynıysa buranın hacmi buranın hacmine eşit değil mi? Buranın hacmi buydu. Buranın hacmi de hem şu koninin hacmi hem de şu silindirin hacmi. Bunları da toplamak zorundayım. Topladım. İçler dışlar yaparak h'ı yüksekliği 6 birim 6 santimetre bulmuş oldum. Evet, bir dik dairesel koni tabana paralel bir düzlemle kesilmiş arkadaşlar. Elde edilen kesik koninin yüksekliği 12 santimetre, taban yarıçapları ise 3 santimetre ve 12 santimetreymiş. Buna göre koninin TA yanal ayrıtının uzunluğu kaç santimetredir? Şu doğruyu birleştirirsem, yani şurayı birleştirdim. Şu yükseklik değil mi? Peki 3 bölü 12 bu oranla şuraya x dersem arkadaşlar, hatırla 3 bölü 12 benzerlik uyguluyorum. 3 bölü 12 x bölü x bölü x artı 12'ye eşit. İçler dışlar yapalım. 3x artı 36 eşittir 12x, karşıya attım 9x eşittir 36x. Buradan ne geldi? 4 birim geldi. Demek ki şurası 4 birimmiş. Dikkat. Yarıçap uzunluğunu bize vermiş. Yarıçap uzunluğumuz 12 idi. O zaman burası 12. Şu TA istiyor arkadaşlar. Burada bir dik üçgen oluştu. 16, 12 ne olur? Bakın 3'ün 4 katı, 4'ün 4 katı, 5'in 4 katından burası ne gelecek? 20. Demek ki TA uzunluğu 20 santimetreymiş. Evet, diğer sorumuz. Aşağıda verilen kahve yapma makinesi taban yarıçapı 6 santimetre ve yüksekliği 4 santimetre olan kesik koni biçimindeki A parçası ile taban yarıçapı 3 cm olan yeterince yüksek silindir biçiminde B parçasının şekildeki gibi birleştirilmesiyle oluşturulmuştur. Kahve makinesi boşken B'nin üstünden A kısmının hacminin 3 katı su konulduğunda B kısmındaki su kaç santimetre yükselir? Şimdi A kısmının hacminin 3 katı. A kısmının önce bir hacmini bulalım. Bu kesik bir koni olduğu için şu koniyi büyütelim arkadaşlar. Şöyle. Şöyle çizelim. Aynı şekilde şu kesik koni. Şurası kaçtı arkadaşlar? 3'tü. Burası kaç? 6. Değil mi? Şuradan yüksekliğimizi de çizelim.
1'e 2 oran olduğunu lütfen görelim. 1'e 2 oran varsa 1 bölü 2'nin küpü arkadaşlar. V1 dersem şuranın hacmine, tamamının hacmine V2 dersem V1 bölü V2 olur. 1 bölü 8 eşittir V1 bölü V2. Demek ki V2 arkadaşlar V1'in 8 katına eşitmiş. O halde ben buraya V dersem tamamı 8V olacağı için buraya ne kalır arkadaşlar? 7V kalır. Ben bu V'yi bulayım. V eşittir. Koninin hacmi neydi arkadaşlar? Koninin hacmi pi r kare h bölü 3'tü. Pi çarpı r 3'ün karesi h. Şu yükseklik arkadaşlar 1'e 2 oranından bakın. Şurası 4'tü. 1'e 2 olacak. Şuraya x dersem x bölü x artı 4. X bölü x artı 4. 1 bölü 2 olacak. X buradan arkadaşlar 4 birim gelecek. Demek ki burası 4 birimmiş. H'ımız o zaman şuranın h'ı ne olacak arkadaşlar? 4 birim olacak. 4 bölü 3 dedim. 3'e böldüm. 12 pi mi geliyor? 12 pi geldi. Burası 7V idi. Lütfen unutmayalım. Burası 7V. Şurası 7V. 7 çarpı V'den ne olacak o halde? 7 çarpı V 12 pi'den arkadaşlar ne geliyor? 84 pi olacak. Ama soru bizden kahve makinesi boşken B'nin üstünden A kısmının hacminin 3 katı su konuyor. A kısmının hacmi 84 pi bulmuştum. 3 tane arkadaşlar 84 pi yapar. Ama tabi bunun bir kısmı buraya gelecek. O kısmı çıkarmam lazım. Bir tane 84 pi'yi çıkartırsam iki tane 84 pi yapacak. O da ne yapıyor arkadaşlar? <clears throat> 168 pi yapacak. Demek ki şu kısmın hacmi 168 pi'ymiş. O kısmın hacmini de bulurum. Dikkat, silindirin hacmi pi r kare çarpı h'tı. Pi çarpı r'si ne bunun arkadaşlar? 3. 3'ün karesi çarpı h bilmiyorum. Zaten bizden yüksekliğini istiyor. H eşittir 168 pi olacak. Pi'ler karşılıklı gitsin. 168'i de arkadaşlar 4'e bölelim. Pardon, 9'a bölelim. 168 bölü 9 dedim. Tam bölünmüyor herhalde. 3'e bölsem 3, 3'e bölsem 56 mı geliyor? Evet, 56 bölü 3 santimetre yükseliyormuş demek ki benim suyum. Çok güzel bir soru. Kitaplarda da bu soruyu görürsünüz arkadaşlar.